Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Beşiktaş lige başladı. İlk maç haftasındaki maçı ertelenmişti Avrupa'dan dolayı. Bir sonraki maçı da ertelendi. Konya maçı. Beşiktaş lige başlamış oldu. Kendi evinde sezonu açmış oldu. Ve gerçekten şöyle tariflemek gerekirse içeride ayrı bir kaos var. Dışarıda ayrı bir kaos var. Yönetim tarafında ayrı bir kaos var. Hoca tarafında ayrı bir kaos var. Oyuncu grubunda belli kaoslar var. Buna rağmen Beşiktaş'a birleştirici bir maç lazımdı. O maçta bu şekilde sonuçlanarak bence o birleştirici etkiyi yapacak olan durumu oluşturdu. Bu açıdan çok önemli. Ve yine bazı yanlışlar var, doğrular var, iyi oyunlar var, yapılamayan, çalışılmamış bazı durumlar var. Bunların hepsini konuşacağız. Ama bu dakikada bu kadar hak edilmiş bir maçı kazanmış olması Beşiktaş'ın artık o stadın daha fazla dolmasına, o galibiyetle beraber ve o birleştirici gücü gerçekten takımdan taraftara, sonra taraftardan tekrar takıma gelecek şekilde artacağını düşündüren bir maç. Beşiktaş bugün maçı çok hak etti mi? Çok hak etti. Rakibinden her şeyi çok çok daha iyi yaptı. Kötü yaptığı taraflar da var. Onları da konuşacağız. Ama galibiyetten öte böyle gelmesi galibiyetin ki maçın her anında galibiyete inanan biriydim. Ve yapılan saçmalıklardan ötürü çok fazla sinirlendim. Gole çok fazla sevindim. Sesim biraz kötü çıkıyor olabilir bu açıdan, kusura bakmayın. Ama bunu bence Beşiktaş'ın, Beşiktaş taraftarının, Beşiktaşlı oyuncuların, yönetimin yaşaması gerekiyordu ve yaşadık. Ve umarım bu yaşanmışlıkla, bu elde edilen galibiyetle, bu bütünleşmeyle beraber de bunun devamı gelir. Şimdi oyuna geçelim. Maç başlangıcından başlayacak olursak Eyüpspor geriden topla oyun kurmaya çalışan bir takım ve bunu 2'ye 3 geride 2 stoper, kalecileri çok fazla kullanmıyorlar. Oyun girişinden bahsediyorum. 2'ye 3 oyun kurmaya çalışıyorlar. Beşiktaş'ın bu 2'ye 3'e de 5 adamla baskmaya gittiğini gördük maç başlangıcında. Ve bu öndeki baskı zaman zaman Orkun'un bile Abraham'ı geçtiği ve en önde baskıya gittiği senaryoda Beşiktaş'ın kaptığı toplarla etkili olmaya çalıştığını, etkili olduğunu gördük. İşte Rashica ilk pozisyon öyle geliyor. Rashica topu kapıyor. Out'a gidiyor. Abraham'ın iyi saklayıp verdiği bir topta penaltı kazanıyor Beşiktaş. Bu ve Beşiktaş'ın maç genelinde bulduğu çoğu pozisyon önde baskıyla ya da geçişle, tek pas, uzun paslarla yaptığı geçişlerle bulduğu pozisyonlar. Gol hariç o golde de Paulista'nın mükemmel bir pası, Rafa Silva'nın bitirişi var.
Maça böyle başlayan, ön alan baskısını iyi yapan bir Beşiktaş var. Ama maçı izlerken ki grubumuz var, oraya da yazmıştım. Beşiktaş bunu bu tempoda devam ettirirse 30. dakikadan sonrasını göremez demiştim. Bunun sebebi de şu, hani oyuncuların kondisyonlarına bakıyorsun. Baskı yapma biçimine bakıyorsun. 5-5 ayrılmış gibi. Ndidi çok önde baskıya gitmiyor. Orkun orada, Rafa orada, Mario orada. Abraham başlatıyor zaten baskıyı. Rashica orada. Ve takım boyunun stoperlerin yaklaşmasıyla beraber biraz daha kısaldı ama Eyüpspor'un da offside bile olsa Beşiktaş'ı zaman zaman geri koşturduğunu uzun toplarla gördük. Bu da neye sebep oldu? Hem Beşiktaş'ın kondisyon durumundan ötürü hem de bu kadar geriye top yedikten sonra golden önce Beşiktaş savunma hattının ön alanı o kadar desteklemediğini ve takım boyunun biraz daha uzadığını gördük. Orada takım boyunun uzaması ne demek? Atak sürekliliği sağlayamamak demek. Baskıyı daha efektif şekilde yapamamak demek. Oradaki baskıya giden orta saha oyuncularının daha rahat ön alan baskısına gidememesi demek ve hatlarda kopma demek. Ve Beşiktaş bunu yaşadı. Kondisyon düşüşüyle beraber de özellikle golden sonra da, yani Beşiktaş'ın attığı golden sonra bir 20-25 dakika bu devam etti. Ondan sonra bu bozuldu. Savunma hattının takibi azaldı. O takım boyunu ayarlamak adına öndeki baskıda. Sonrasında da zaten Beşiktaş'ın tekrar ön alan baskısını o kadar efektif yapamadığını o dakikadan sonra 25-30'dan sonra da zaten çok net gördük saha içinde. Ve şunu da gördük. Hemen bununla devam edecek olursak. Beşiktaş çok fazla duran top kullandı. Bunun sadece birinde etkili olabildi. O da duran topta bir köşe vuruşunda Orkun'un Rashica'ya verdiği ve Rashica'nın vurduğu top paslaşarak oldu bu. Ama şimdi benim söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Bu takım duran top çalışmalı, duran top çalışmalı. Şimdi duran top çalışmalı derken şunlardan bahsediyorum aslında. Şimdi Emirhan'la beraber bugün sol bek başladı. 3 alternatif, 3 stoperiniz var oyunda. Değil mi? 3 stoper var. <coughs> 3 stoperiniz var. Abraham 4, Ndidi 5. 5 oyuncuyla net kafa vurabilecek olan 5 uzun oyuncunuz var. Artı geçen sene olmayan bu sene olan çok iyi bir duran top kullanıcısı Orkun var. Ama Beşiktaş'ın kullandığı hiçbir duran topta biz bunu görmedik. Hatta bunu şöyle örneklendirebilirim. Yani rakip oyuncuların hiçbiri Beşiktaş'ta oynarken topu, yani duran top vermemeye çalışmıyorlar. Direkt çok fazla, ya bu maç özelinde de söyleyebiliriz. Çok fazla fazla Beşiktaş'ın korner kullanmasına müsaade edecek pozisyonlar da oluştu.
Bunun bir sebebi de siz bunu rakibe <clears throat> tehdit olarak sunamıyorsunuz çünkü. Bunu tehdidin yanı sıra Beşiktaş geçen sezondan bu yana duran top savunması da yapamıyor. Bakın az önce saydığım 5 oyuncu da oradayken yine yapamıyor duran top savunmasını. Buna çalışılmıyor. Ama bu maçları açmak için etkili yöntemlerden birisidir duran top. Galatasaray'ın geçen sezonki şampiyonluğuna baktığınız zaman duran toplardan ne kadar efektif olduğunu, iyi bir kullanıcı ve iyi bir organizasyon yaptıklarını da görebiliriz ki duran toplardan gol oranları da gitgide artıyor. Yan ortalardan bahsetmiyorum, duran toplardan bahsediyorum. Sonrasında da Rashica'nın vurduğu toptan sonra da belki de Eyüpspor'un golle beraber en net pozisyonu Thiam'ın Kerem'in boş ortasına vurduğu kafa var. Beşiktaş ön alan baskısını yapmaya çalıştı ilk 20-25 dakika ve bunda başarılı oldu ama maçın herhangi bir anında şimdi bakıyoruz kadroya, Eyüpspor'un kadrosuna. Hani Kerem Demirbay'dan başkasının rejistalık parantezinde rejistalık yapabileceği bir durum yok. Ama Beşiktaş'ın ikinci attığı golden sonra da gördük bunu mesela. Biz Kerem Demirbay'a birebir baskı hiç görmedik. Kimse Kerem Demirbay'a birebir baskı yapmadı. Ve bu kenar ortalarda da geçerli. Şimdi kenar ortalarda şöyle bir durum var. Bir orta açacak kişi var ve siz onu hiç rahatsız etmiyorsunuz. Top ondan çıkacak sonuçta. O rahat orta açamazsa zaten içerideki kaç kişinin olduğunun önemi yok. Ama o ortayı çok rahat bir şekilde yaptığı zaman da stoperlerin zaman zaman yaptığı adam kaçırma vesaire, yine Eyüpspor'un denediği ceza sahasına ekstra adam sokma ve stoperleri yanıltma sebebiyle de ne oldu? Thiam vurdu. Çok çok net bir gol pozisyonuydu. Kaçırdı. İlk yarı böyle. İlk yarıda ne gördük? Şimdi az önce Eyüpspor'un bir çıkış planını anlattım ki onu da değiştirdi hoca bu kadar baskıdan çıkamadıktan sonra. Beşiktaş'ın ön alan baskısı da ilk yarının sonuna doğru gitgide azaldı. Oradan kapıp bulduğu pozisyonlar da azaldı. Şimdi Beşiktaş gerçekten kapanan bir takıma karşı nasıl zorlanacağını yine Eyüpspor karşısında gördü mesela. Eyüpspor toplu oynamaya çalışan bir takım, daha fazla toplu oynamak isteyen bir takım ve Beşiktaş'ın bulduğu pozisyonların neredeyse %90'ı geçişlerle ya da rakipten kapılan toplarla, aslında o da bir geçiş, geçişlerle bulduğu ya da uzun toplarla bulduğu pozisyonlar. Yani Eyüpspor kapandı. Tüm oyuncularıyla beraber kapandı ve Beşiktaş açmaya çalışıyor da Beşiktaş'ın çok zorlandığını gördük. Şimdi benzer bir şekilde herhangi bir Anadolu takımı yine geldiğinde yine sana kapandığı zaman açmakta problem yaşayacaksın. Neden? Beşiktaş'ın oyun kurulumunu hayal edelim.
4 oyuncu var savunma hattını oluşturan ki bu maç özelinde de kullandığınız iki bek de savunma özellikle, hatta birisi direkt stoper. Paulista var. Felix var. Felix'in ayağı çok kötü. Paulista'ya güvenebilirsiniz. Onun da hani vasatın üstü diyemeyiz ayağı. Ndidi'de Orkun da geliyor. 6 oyuncu. Beşiktaş geriden oyun kurmaya çalışırken 6 oyuncu birden geliyor. Ve burada o 6 oyuncu gerideyken de siz yine beklerden oyun kurmaya çalışıyorsunuz. Bu problem Beşiktaş'ın bir de duran top dedik. İkincisi de şu, geriden topla çıkış planı yok. Yani 6 oyuncuyla beraber çıkamazsınız geriden. Bu takım boyunu da çok uzatır. Bu kenardaki oyuncularınızın ve santrforunuzun da daha fazla yorulmasına sebep olur. Basketbolda en çok yorulan oyuncular pivot olan oyunculardır. Neden? Çünkü sürekli iki pota arasında gidip gelirler. Sürekli orada olmak zorundadırlar. Sen bunu kendi santrforuna yapamazsın. Bu da Beşiktaş'ın kendini gerçekten geliştirmesi gereken iki yön. Ha şunu diyebilirsiniz. Kardeşim size stoperlerin ayağı iyi değil. Tamam. İyi değil. Evet. Oraya ayağı iyi, daha iyi bir savunmacı bir stoper şart mı? Şart. Peki stoperlerin ayağı iyi değil. Emirhan'ın ayağı iyi değil. Svensson topla çıkmaz. Beşiktaş nasıl topla çıkacak ki eldeki bu oyuncularla? Cevabı basit. Mert'i kullanabilirsin. 2+1'de. Ndidi'yi stoperlerin arasına sokmak çok mantıklı olmaz. Evet. Orkun'u orada değerlendirebilirsin. Oyun kurulumunu çok daha iyi, efektif yapmak adına. Bu gibi çalışılarak aşılabilecek, tabii ki transferlerde aşılabilir ama çalışılarak da aşılabilecek bir yapıya gitmesi lazım. Yapılabilirliğini tartışmıyorum. Yapabilirliklerini. Ama Eyüpspor'un bir topla çıkış planı var. Eyüpspor'un bir duran top planı var. Yapabildiler, yapamadılar. Orası ayrı konu. Ama böyle bir plan var. Oyuncular bunu çalışmış, çalıştıklarını da kaliteleri ölçüsünde sahada göstermeye çalışıyorlar. Ben Beşiktaş'taki oyuncuların böyle bir çalışma yaptığını düşünmüyorum. Hem duran topta hem geriden topla çıkışta. Şimdi gelelim genel bir perspektifle baktık. Beşiktaş ikinci yarıda çok net bir şekilde oyun hakimiyetini eline aldı ve bu maçı kazanmayı çok fazla hak etti. Ya orada işte Rafa'nın vuruşu var. Felipe'den gelen Beşiktaş'ın Demir Ege, Abraham'la geldiği 71. dakikada çok çok net bir pozisyon var. Rafa çok kötü vurdu. Çok iyi gelmişti Beşiktaş. Çünkü Orkun'dan Demir Ege'ye, Demir Ege'den Abraham'a, Abraham'dan Rafa'ya çok müsait pozisyon. Out'a atıyor. Yine 74'te yine çok iyi gelen bir Beşiktaş var. Yine Orkun'un başlattığı Orkun Rafa, Rafa Rashica tekrar Rafa savunmaya çarpıyor.
70'ten sonrasında da Beşiktaş'ın akın akın aslında geldiğini gördük. O dakikalarda da Eyüpsporlu oyuncuların oyunu soğutmak adına yaptığı hamleleri gördük. Maç gergin bir maç değildi. Maçı sadece hakem gerdi. Ona da söylemem lazım. Halil Umut Meler'in işte sabahın erken saatlerinde geçemediği testi geçmesi vesaire gibi problemler varken Beşiktaş'ın ilk lig maçına atanması da bir soru işareti olarak kalsın. Yine Demir Ege'nin vurup Felipe'nin üstüne giden bir top var. Mario'nun vurup Abraham'ın yine o pivot santfor özelliğiyle topu saklayıp Mario'ya çıkardığı, Mario'nun vurduğu bir top var. Şimdi buralarda Beşiktaş'ın toplam ürettiği XG 2.82. Bunun en büyük sebebi de bence vuruş kalitesizliği. Beşiktaş bugün pozisyona girdi ama vuruş kaliteleri o kadar yüksek değildi. Yine Abraham'ın, Taylan'ın açtığı ortada <clears throat> kaleciyi geçememesi var vesaire. Burada vuruş kalitelerinin önemi var ve Beşiktaş o vuruş kalitesinde bugün bence sınıfta kaldı. Rafa'nın attığı son goldeki vuruşu ondan önce 2-3 pozisyon geldi. O kadar iyi vuramadı, hele 71'deki pozisyon %100 net pozisyonu. Mario'yu en sona bırakıyorum, beni en çok sinir eden o. Topu kapmışsın, kale bomboş ve kaleye vurmuyorsun. Köşeye yerden yuvarlasan olay bitecek. O <clears throat> Mario'nun şey yaptığı maç durumda Abraham'ı duvara olarak kullandığı pozisyonda ki vuruşunu yapsa yine aynı şiddette yapsın. Yine oraya doğru vursun, o pozisyon gol olurdu. O yüzden vuruş kalitesizliği de olan bir maçtı. Ama tekrar ediyorum, Beşiktaş'ın böyle bir galibiyete ihtiyacı vardı ve gelmesi bu camiayı birleştiren bir yapıştırıcı olması adına da bence güzel oldu. Umarım buna önümüzdeki maçlarda çok daha net görüp, o stadın çok daha fazla dolduğunu görüp, o kaynaşmanın çok daha hızlı olduğunu görüp yoluna devam edebilir Beşiktaş. Yine Taylan'la ilgili Ndidi ve Taylan'dan gidelim. Ndidi'nin zaten nasıl bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Bugün de daha ilk maç olmasına rağmen Beşiktaş'ta bazı eksiklerini kapatacağını gösterdi. Ama Orkun tarafına gelecek olursak da gerçekten orkestra şefliği yapmaya çalışıyor. İki ceza sahası arasında koşuyor. Çok fazla mücadele ediyor ve çok fazla efor sarf ediyor. Bu eforlar sonucunda da bazen 3. bölgede ister istemez olur zaten bu. Tam istediklerini yapamamasına sebep oluyor. Çünkü Orkun'un da istediği, kendi hocalarının da eleştirdiği konu rakip kaleye daha yakın oynamak. Beşiktaş'ta tam olarak böyle bir rolde oynamıyor. Hem top çıkarmakla görevli, hem takımın beyni, hem orkestra şefi.
Böyle olunca da çok fazla yük biniyor. O yüzden o yükü azaltacak da en azından geriden topla çıkarken kendi kalesine bu kadar yakın oynamaması adına da bir stoper transferi şart. Taylan'la ilgili de yani raporlar gerçekten olumlu ama oyuncu o olumlu duruma kendini ne kadar evirebilecek göreceğiz. Bugünkü maça girdikten sonra da pozisyon alışlarındaki problemleri görmüşüzdür. Ama atağa <clears throat> katılması ve Rashica'nın işte 7, 10, 100 dakikada yapamadığı ortayı yapabilmesi de güzel bir işaret. Bunları daha fazla tabii ki görmemiz lazım. Emrecan Terzi'ye gelecek olursak da çok fazla titriyor ayağı. Yani çok söylemek istemiyorum. Beğendiğim bir oyuncuydu alt yaşlarda ama biraz kaçak dövüştüğünü söylemem gerekebilir. O da özgüven kaybından olduğunu düşünüyorum. Bir de Rashica'ya bir parantezi açalım. Yani dakika 75'ten sonra çok kaçak dövüştüğünü gördüm ben saha içinde. O da beni biraz irite etti açıkçası. İlk yarıda da o baskıda da o oyuncuların, yani Orkun'a bakıyorsunuz. Orkun topu aldığında gözü sadece iki kişi arıyor. Abraham ve Rafa Silva'yı arıyor. Rashica'ya topu vermiyor Orkun. Biraz dikkatli izlersek görürüz. Orkun topu Rashica'ya vermiyor. Çünkü verirse geri alacağını bilmiyor. Alacağını biliyor. Geri alamayacağını biliyor. O yüzden de topu Orkun Rafa'ya ya da Abraham'a vermeye çalışıyor. İşte bu da Rashica'nın aslında akan oyunda da takımın o ritmini nasıl etkilediğini gösteriyor. Yani ben bugün bu maçta Muçi'yi Rashica yerine izlemek isterdim ve o keyfi yaşamak isterdim. St. Patrick's maçlarında ilk maçında özellikle Muçi'nin performansından sonra, burada da biraz hoca eleştirisine gireceğim. Muçi'nin performansından sonra ikinci maçta Muçi'nin 11 başlamaması gerçekten büyük bir haksızlık oyuncuya. Aynı şekilde Kartal bence sezon başından beri Demir Ege'den çok çok daha fazla bu formayı hak ediyor. Çok çok daha fazla bu formayı hak ediyor. Ama Kartal hak ettiği süreyi bulamıyor. Bence Demir Ege'den çok daha fazla süre almayı hak ediyor Kartal. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin maçı nasıl gördüğünüzü de merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Çok daha güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.